Şimdi benim aracımda şöyle bir problem vardı. Öndeki kapı sensörleri okumuyordu. Parmağı, yani avuç içine okumuyordu. Sorunun kaynağını bulduk. Sorunun kaynağı kapı kolunun üstünde bulunan lenslerdeymiş. Lensler yok tabii ki. Ben üstüne bir şey yapmaya çalıştım ama olmadı. Şimdi kapı da almış halde. Kapı kilitledim şu an. Kapı kilitli. Farkındaysanız bakın şimdi. Gördüğünüz gibi açıldı. Sesi de geldi. Yani sensörümüz sağlam bizim. Şimdi aşama aşama <laughs> geri toplayacağım. Geri toplarken çekeyim size.